Hikayemiz İtalya'nın Milano şehrinde geçiyor. otuz sekiz yaşındaki mimar Luca Ferraro, gecenin geç saatlerinde çalıştığı gökdelenin yirmi yedinci katından aşağı inmek için asansöre bindi. Binada ondan başka kimse kalmamıştı. Sadece yağmurun cama vuran sesi ve uzaklarda yankılanan gök gürültüsü duyuluyordu. Asansör yavaşça indi. yirminci kata gelindiğinde ani bir sarsıntı oldu. Metal bir gıcırtı duyuldu ve kabin aniden durdu. Luca refleksle paneldeki düğmelere bastı ama hiçbir tepki yoktu. "Harika," diye mırıldandı sinirle. Sonra tavandaki acil durum düğmesine bastı, yine sessizlik. Birkaç saniye sonra ışıklar titredi ve tamamen söndü. Karanlığın içindeydi. Sadece dijital saatinin soluk kırmızı ışığı vardı. Tam o anda asansörün ortasında bir klik sesi duyuldu. Gözlerini kısarak baktı orada. Zeminin tam ortasında simsiyah, eski tip bir cep telefonu duruyordu. Ne düşmüştü ne de oradaymış gibiydi. Adeta var olmuştu. Luca eğilip telefonu aldı. Ekranı kapalıydı ama dokunur dokunmaz kendi kendine açıldı. Ekranda sadece bir kelime yazıyordu. Mirror. Kafasını kaldırıp aynaya baktı. Kalbi hızlı atmaya başladı çünkü aynada gördüğü adam kendisi değildi. Aynadaki adam Luca'ya benziyordu. Ama yüzü daha solgundu. Gözleri derin mor halkalarla çevriliydi. Dudakları kıpırdadı. "Niye geri geldin Luca?" Luca şaşkınlıkla geri çekildi. Ne, ne saçmalıyorsun?" Aynadaki yüz gülümsedi. O gülümseme Luca'nın asla yapmadığı türdendi. Çarpık, tehditkar bir gülümseme. "Senin yerini almak uzun sürdü. Ama bu sefer asansör yukarı çıkmayacak." Telefon bir anda çaldı. Ekranda bir cümle belirdi. Kalan süre sıfır elli dokuz. Luca panikle düğmelere bastı. Kapıyı yumrukladı, bağırdı. Ama hiçbir ses çıkmıyordu. Aynadaki adam sadece izliyordu. Sonra yavaşça asansörün içinden çıkmaya başladı. Camın ötesinden. Sanki sıvıdan geçer gibi. Son gördüğü şey kendi ellerinin kararmaya başlamasıydı. Derisi yavaşça aynadaki yüzünki gibi soluyordu. Telefonun ekranında süre sıfırlandı. Asansör hareket etti. Aşağı değil yukarıya doğru. Sabah olduğunda bina görevlisi asansörü yirmi yedinci katta durmuş halde buldu. İçeride yalnızca eski, tozlu bir siyah telefon vardı ve aynada arkasını dönmüş bir adamın silüeti hala hareket ediyordu.